Doğu Ekspresi bilet fiyatları ve kaç saat olduğu, turistik olarak güzergaha dahil olmak isteyen vatandaşların gündeminde yer almaya devam ediyor. Lüks yataklı kompartımanlarda seyahat ederek Kars gezisine dahil olmak isteyen vatandaşlar, Turistik Doğu Ekspresi'ni tercih ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı T C D D Taşımacılık Genel Müdürlüğü Turistik Doğu Ekspresi, iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç dönemi ilk seferine başladı. Turistik Doğu Ekspresi, normal Doğu Ekspresi seferlerine göre birkaç saat daha uzun sürerken, fiyat anlamında da fark ediyor. Peki, Doğu Ekspresi kaç saat güzergahı, turları kaç gün sürüyor ve fiyatları ne kadar? İşte o detaylar. Dünyanın en güzel dört tren rotasından birisi seçilen Doğu Ekspresi güzergahı, turistik seferlerine başladı. bin üç yüz kilometrelik parkuru otuz bir saat kırk dakikada tamamlayan Doğu Ekspresi, Ankara-Kars arasında kalan güzelliklere tanıklık etmek isteyen kişileri ağırlıyor. Haftanın belirli günleri faaliyet gösteren Turistik Doğu Ekspresi'nde iki yataklı birinci mevki kompartıman bilet fiyatı, üç bin yüz T L olarak listeleniyor. Bu fiyatın bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle ne kadar olacağı ise henüz bilinmiyor.